Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere W202 C180 araç tanıtacağım. Araç kendi aracım, yeni aldım. Araçla ilgili sizlere anlatabileceklerim günlük kullanımda nasıl? Aracın parçaları pahalı mı? Alırsak toplayabilir miyiz? Bakım tutum masrafları nedir? Bütün bunlarla ilgili ufak ufak bilgiler vereceğim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu aracı günlük kullanım için aldım. Kendisi W202 kasa, 94 model bir araç. 202 kasadan kısaca bahsetmek gerekirse kendisinin kupe versiyonu yok. Station modeli var. S202 diye geçiyor. Ve W202 olan 4 kapılı sedan araç mevcuttur. Bu aracın içinde Mercedes'in en sevilen ve tutulan motoru, bazılarının kare, bazılarının yeşil, bazılarının beyaz motor dediği M111 motor var. Lpg ile uyumu çok güzel. Kendisinden önceki 102 motorun aksine hiçbir sorun yaşamadan sıralı sistem Lpg ile her türlü kullanılabilir güzel bir araç. 202 kasalar toplamda 1.850.000 ne yakın bir ara satılmıştır. Bunlardan 200 bin küsürü station'dır. Geri kalan 1.6 milyon ise sedandır. Dediğim gibi günlük kullanıma oldukça ideal. 124'e göre boyutları daha küçük. İç hacmi 124'e göre yine bir tık daha ufak. Ancak 124'e göre daha modern, daha teknolojik 210 gibi bir araçtır. O yüzden yol tutuşu, gerek içindeki klima aksamları, efendime söyleyeyim, ondan sonra cam sunroofuyla tamamen modern, 124'ten ayrılan bir araçtır. Kendisi 201 kasanın yerine gelmiştir. 93 yılında tanıtılmıştır ve satışa çıkarılmıştır. 201 kasanın yerine Baby Benz, daha önceki videomda anlatmıştım Amerikan versiyonu. 201 Baby Benz'in yerine geldi kendisi. Kendisinden sonra W203 kasa geldi. O da yine Uzun süre üretime kaldı. Çok sevilen bir model. Yine ufak, daha teknolojik güzel bir araç. Bu arada C kasanın şöyle bir özelliği var. Kendisi S kasalarla hemen hemen aynı tipe sahip. Yani araca baktığınız zaman 140'ın hatlarını andırdığını göreceksiniz. Yine aynı şekilde 203 kasada da 220 kasanın hatlarını andırıyor. Bugün günümüze baktığımızda da yine son model C'ler baktığınızda uzaktan yine S kasaları andırıyor. Bu araçla başlamış bu tasarım tarzı. Tabii ki 201'ler de 126'yı andırıyordu. E'ler genel olarak C ve S'den ayrı farklı bir model olmakla beraber C'ler genellikle S'in küçük bir kopyası gibi, ufak S gibi diyebiliriz. Tabii ki kalitesi de ona göre. Aracımız renk konusunda siyah, biraz zor bir renk. Aracı aldığımdan bu yana birkaç ufak masraf yaptım. Onun haricinde araç dediğim gibi günlük kullanıma uygun. Bu aracı almak isteyen arkadaşlarımız dikkat etmesi gereken hususlar nedir? İşte aracın motor durumu, şanzıman durumu, iç döşemelerinin nasıl bakıldığı, işte kozmetik bakım, görselinin güzelliği, kazasız olması. Gel gelelim bu aracı niye tercih ettim? Bu araç günlük kullanıma oldukça uygun. Lpg ile uyumlu. Dediğim gibi 111 motor var. Bundan önce günlük kullanımda 90 model bir 124 kullanıyordum. Yine otomatik. İçi lacivert deri döşeme. Onun sunroofu yoktu ama klimalı otomatik vites. 4 cam otomatik bir araçtı. Oldukça dolu sayılırdı. Şoför koltuğu elektrikliydi. Yine bu aracın şoför koltuğu elektrikli. Yani bütçem aralığında seçebileceğim en düzgün araçlardan bir tanesi buydu. Tabii ki gene 124'ler ve 210'lar vardı. Ancak bu araç gerek donanım, gerek özellikleri, gerekse düzgünlüğü ve hor kullanılmamışlığı açısından bu aracı tercih ettim. Aracın kendisi 395.000 kilometrede. Ben aldım 394.000'di. Şu an 95.000 oldu. Buna rağmen yorulmamış, güzel, düzgün kullanılmış bir araç. O yüzden tercih ettim. Belirttiğim gibi siyah renk biraz tabii ki bakım açısından zor. Aracın daha sonra dıştan da bir tekrar temizliğini yaptıracağım. Bazı yerlerin dolu göçükleri var. Onları hallettireceğim. Arkadaşlar bu araçların bakımları güncel olduğu için ve parçalar her yerde bulunduğu için oldukça kolay. Yani nasıl diyeyim ben size, bugün bir 123 kasanın yine parçalarını bulmak o gittikçe zorlaşıyor her geçen gün. 126 kasanın yine öyle. 124 kasanın da yavaş yavaş parçaları azalmaya başladı. Bu araçları kullananlar bilirler. Parça bulmak giderek zorlaşıyor. Maliyetler artmakta. 202 ve 210 kasa şu an günlük kullanıma uygun. Parça bakımından uygun. Usta araç, motor, şanzıman, işte bütün bu açılardan insanı üzmeyecek düzgün bir araç. Dediğim gibi alırken neye dikkat etmek lazım yalnız? İşte motor, şanzıman, yürüyen, bunların haricinde aracın kompresyon gücü, Kaporta, iç aksam. Bunları tabii ki ustayla bir kontrol etmekte fayda var. Aksi takdirde üzülebilirsiniz. Yorgun bir araç almamaya çalışmalısınız. Yani kilometre çok önemli değil. Aracın yorulmamış olması önemli. Bu kilometreyi çoğu zaman araç sahipleri uzun yolda yapıyorlar. Bu araç da bir dönem bir milletvekilinin bir aracıymış. O yüzden hala 06 plakayla kaldı. Değiştirmedim. İlk Almanya'dan getirilen ruhsat kabıyla şu an hala araç durmakta. Ruhsat kabı da Almanya'dan gelen ruhsat kabı. Parçaların bulunabilirliği ve fiyatlarına gelecek olursak her geçen gün günümüzde araç fiyatları ve parça fiyatları artmakta. Buna rağmen yine uygun sayılabilecek rakamlar. Parça bulunabilirliğe gelecek olursak çok fazla bu araçtan olduğu için yedek parça sıkıntısı yok. Gerek yurt dışından gerek yurt içinden bütün parçalar tedarik edilebiliyor. Örnek vermek gerekirse cam açma tuşlarını bu 94 modelde cam açma tuşları diğer 95-96 modellerden farklı. O yüzden bulmak biraz zordu. Ancak 140 ile aynı olduğunu öğrendim ve bu şekilde buldum. 140'ın da parçaları şu an rahatça bulunabiliyor. Onun haricinde bu araçlar 93'ten 2000 yılına kadar üretildi. Benzinli ve dizel modelleri mevcut. Aynı zamanda 98'den sonra kompresör versiyonu geldi. 95 ve 96 yıllarında araç yavaş yavaş makyajlanmaya başladı. 98'de bir daha makyaj gördü. Bu araç ilk seri diyebiliriz. Birinci seri. Güzel bir araç. Cam tavanı var. Cam sunroof. Bu o zaman için önemli bir özellik. Merkezi kilit, 4 cam otomatik. Şoför tarafı elektrikli koltuk. Bu araç aynı zamanda Esprit versiyon dediğimiz versiyon. Yani ne klasik ne de avantgard. Esprit de bunların arasında daha bütçeye uygun, görece uygun bir araç. Dilerseniz bu noktadan sonra aracın içinden size anlatayım. İçinde özelliklerini görmenizi isterim. 94 yılı için oldukça başarılı, güzel bir iç donanıma sahip. Aracın içine gelecek olursak, aracımız 94 model, birinci seri bir araç. O yüzden torpido gözü bu şekilde. Bunun daha sonraki versiyonlarında ve avantgard versiyonlarında burada airbag var. Torpido kısmı şuraya alınmış durumda. Bu araç birinci seri bir araç olduğu için bu şekilde. Aracımızın içi dediğim gibi daha güncel 124'e göre gösterge ve kadranı farklı. Onun haricinde dijital kliması var. Bu da yine dijital klimanın atası olan modellerden. Gördüğünüz gibi tuşları daha farklı. 8 tuş klimaya göre oldukça farklı. Üzerinde dijital göstergesi de var, ekranı da var. Klimanın fonksiyonlarından kısaca bahsedeyim. Bu şekilde kapalı. Açtığınızda şu an soğuk olması için ben en düşük pozisyonda, en düşük derece kullanıyorum. Low. Buradan dereceyi arttırabiliyorsunuz. 12 derece low. Buradan 30'a kadar gidiyor. Ben şu an serin olması için bu şekilde kullanıyorum. Bu kapatma tuşu. Bu rest aracı stop ettikten sonra tekrar kaloriferin veya normal hava çalışması sağlar. Klimanın değil. Arabanın içine hava dolaşımını sağlar. Bu araç içi havanın dolaşmasını sağlayan düğme. Bu otoda da Klima hızını otomatik kendisi ayarlıyor. Aksi takdirde burada gördüğünüz gibi 4 kademeli fan hızı var. Burada da klimanın nereden üfleyeceğini. Benim yeni model Mercedes'lerde en çok sevdiğim şey özellikle trafikte bu düğme. Göreceğiniz gibi merkezi tuş kilidi. Buradan bastığınızda aracı kilitliyorsunuz. Aksi takdirde eski modellerde pime basıp kilitlemeniz gerekiyordu. Bu da bir dönem sonra aracın merkezi kilidine zarar verebiliyordu. Bu şekilde çok iyi bir iş yapmış Mercedes. Klimamızı kapatalım. Çalışması bu şekilde. Aracın üzerinde dediğim gibi Pioneer'ı değiştireceğim. Bekar radyo bagajda. En kısa zamanda onu da değiştireceğim. Aldım. Bu parçayı da bulamadım. Bulduğum zaman bu parçayı da değiştirmeyi düşünüyorum. Bu parça onarılmış. Değiştirilecek. En kısa zamanda değiştirecekler listesinde. Onun haricinde 4 cam otomatiğimiz var dediğim gibi. İki aynamız elektrikli ve ısıtmalı. Cam sunroofumuz var. Aynamız karartmalı. Ve burada gene güneşliklerimiz her zamanki gibi elektrikli. Burada görüyorsunuz, burada çalışıyor. Arada tabii ki yılların yorgunluğu var, takılabilirler. Bunlar normal, bunlar çok takılmayın. Alacağınız arabada yani buradan bir puan kırmanıza gerek olmaz. Bunlar onarılabilir. Ve dediğim gibi 202'ler biraz daha güncel olduğu için kullanılan malzeme de biraz daha iyi. Yani bu araba şu an 30 yaşında olmasına rağmen paramparça olmamış. Airbag'li direksiyon. Dediğim gibi elektrikli koltuğum var. Şoför tarafı. Bunun sağ yolcu tarafı elektrikli olanları da var. Ancak benim aracımda sadece şoför tarafı elektrikli sipariş geçilmiş. Cam sunroof'un özelliği şu, aracın içine ferahlık katıyor. Yoksa siyah, içi siyah bir araçta giderken içiniz sıkılabilir. Ancak sunroof'un burada perdesi var. Bunu açtığınız zaman içiniz rahatlıyor. Tekrar içerisi ferah bir durum oluyor. En önemlisi kol dayama 210'larda olduğu gibi bu şekilde farklı, sabit bir şekilde o ön göğüsü orta konsola sabitlenmiş kol dayama bu şekilde daha dayanıklı ve daha sağlam bir tasarıma ulaşmışlar. Kapı cepleri daha kullanışlı, kapı ceplerinde hoparlörler var. Yine ön tarafta hoparlörler var. Bu araçlarda minimum 6 hoparlör var. Tabii ki ilerleyen yıllarda 8 hoparlör çıkarttıkları da oldu. Ancak başlangıçta 6 hoparlörle başlamış. 124'ün aksine 124'te Bose hoparlör sistemi satın aldığınız zaman sadece kapı ceplerinde hoparlör var. Bu araçta var. Araç Esprit olduğu için mount detayı yok. Onun yerine plastik kullanmış Mercedes. Klasikler biraz daha kötü. Ancak Esprit'ler bir tık daha iyi. Tabii ki Elegance ve Avantgarde olduğu zaman araç tabii ki daha da iyi gidiyor. Maunlar işte yeri geliyor park sensörü vesaire vesaire. Yine onların şuralarında maun olur. Maun ve maun olur. Ben de onun yerine plastik var. Burada bir göz daha var. Bu gözde yine bardak tutucu olabilir. Orijinal eğer zamanla sipariş verilseydi. Bunda yok. Onun yerine saklama gözü olarak kullanıyoruz.
Bu arada aracın vites topuzu yerli takılmış. Klasik yazıyor. Esprit'i bulamamışlar. Ben de önceki sahibi tarafından değiştirmiş. Ben daha sonra bunu değiştireceğim. Şu an için vites topuzu Esprit bulamadım. Bulduğumda değiştireceğim. Şimdi idareten bunu kullanıyorum. Ek olarak araçlarıyla ilgili iç parçaları, işte trim parçaları veya işte her türlü tamirat, tadilat, değişim için Gürpınar'da Murat Oğuz diye bir arkadaşımız var. Kendisi geçen gün ben tuşları değiştirirken şoför tarafından ayağını kırdım. Tuş içine gidiyordu. Sağ olsun yardım etti. Bana bu şekilde kaynattı içeriden. Şu an tuşum tamamen sorunsuz bir şekilde sapasağlam çalışıyor. Hiç problem yok. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. İlgilenen arkadaşlar olursa yardımcı olması için Murat arkadaşımızla iletişime geçebilir. Ve yine her zamanki gibi çocuk kilidimiz bu şekilde. Onun haricinde içten size anlatabileceklerim bu kadar. Dilerseniz aracın arkasına da geçelim. Ve sonrasında videomuzu bitirelim. Aracımızın arka tarafına geleceğimiz zaman yine Mercedes her zamanki gibi kanal stop tasarımından vazgeçmemiş. Ancak 140'larda olduğu gibi stopları yukarıya kadar yükseltmiş. Ama 140'da olduğu gibi şöyle uzunlamasına devam etmiyor. Sadece bu şekilde kanallı bir stop tasarımı. Bu füme bu araçta bu şekilde sipariş geçilmiş. Araç C180 dediğim gibi. Plakalı özel yaptırdım. Kanalımızın reklam olması için bu şekilde özel bir plakalık aldım. Bagaja gelecek olursak. Bagaj düğmesi burada. Bagaj şu an içi biraz karışık. Ancak yine bizim ölçü birimimizden anlatmam gerekirse iki cesetlik yeri var. İki ceset ancak üçüncü ceset hiçbir şekilde sığmaz. 2,5 bile olmaz. Bu aracın bagajı yine 124'lere ve 210'lara göre biraz daha ufak. Bizim bebeğimiz var. Şu an bir bebek arabası rahatça sığıyor. Denedik, ikincisi zorluyor. Ancak bebek biraz büyüdüğünde baston bebek arabası ve normal bebek arabasıyla beraber rahatça sığdırabilirsiniz. Yoksa bebek arabası pusetler aynı anda sığmıyor. Denedik. 5 kişi için de çok ideal bir araç değil. Dediğim gibi günlük kullanıma çok uygun bir araba ama 5 yetişkin araçta biraz sıkışıyor. Aracın içi 124'ler kadar geniş değil, 210'lar kadar geniş değil. 210'lara 5 kişi çok rahat bir şekilde seyahat edebilirken 202'lerde 5 kişide biraz sıkışma yaşanıyor. 4 kişi için daha ideal. Özellikle uzun yola çıkılacaksa. İstanbul şehir içi değil ama uzun yolda 5 kişi için ideal bir araç. Aracın bu arada üzerinde Esprit jantları var. Fabrikasyon jantları. Çok nadir bulunan bir jant. Güzel. Araca yakıştırıyorum ben. O yüzden şu an için değiştirmeyi düşünmüyorum. Aracın içinden ve dışından anlatacaklarım bu kadar. Umarım daha sonraki detaylı videolarımda da tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız.